Anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorlar. Açıklama yapmak zorunda olduğumuz insanlar çok yorucular ya. Ne anlatırsan anlat neydi? Karşımızdakinin anlayacağı kadardı. Anlattım anla ya demiyoruz biz. Hala anlatmaya devam ediyoruz. İnsanlar beni anlamıyorlar diyoruz sık sık. Karşımızdakini kırmamak, kaybetmemek duygusuyla bazen bunu yapıyoruz. Ya ben aptal mıyım acaba, anlatamadım mı deyip tekrar tekrar onun anlaması için çabalıyoruz. Aptal olan o. Anlattık ya. Anlattığım kadarını anlasan ya. Yok. Sürekli daha da daha da anlattırıyorlar. Çünkü duymak istediklerini biliyor musun? Onun işine gelen şeyler. Senin anlattıklarının onu tatmin etmemesinin altında yatan sebep aslında işitmek istediklerini söylemiyorsun ona. Kendinle ilgili ya da onunla ilgili. Sana soru soruyor, duymak istediklerini söyleyeceksin ki ona senin dediklerini onaylar ancak o şekilde. Yapmayız bunu. Çünkü artık bizim onaylanmaya ihtiyacımız yok. Dolayısıyla ne söylüyorsam o kadar. Beğenmiyor musun? Ben lafımı koydum. İster al, ister alma dersin. Ya da Nietzsche'nin dediği gibi. Beni anlamıyorlar çünkü ben kulaklara göre ağız değilim diyor. Sen de kulaklara göre ağız olma. Kim ne duymak istiyorsa onu duysun. Sen söyleyeceğini söyle ve oradan kalk. Anlaştık mı?